Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yılın ilk videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ben deneyimlediğim her şeyi bu kanalım aracılığıyla sizlerle paylaşıyorum. Ve bu yılın ilk videosunda internet üzerinden para kazanılma üzerine bir video hazırlamaya karar verdim. Hepimiz sosyal medyadan, Instagram'dan, YouTube'dan izliyoruzdur. Sıfır maliyetle internetten nasıl satış yapabilirsiniz ve nasıl para kazanabilirsiniz? Ben de bu videoları izledim ve daha öncesinde hayalini kurduğum kendi tişörtlerimi tasarlayıp satmayı planladığım işe girdim. Yaklaşık olarak da 2 haftadır bu işi kovalıyorum ve deneyimlerimi de sizinle paylaşmak için aslında bu videoyu çektim. Acaba gerçekten denildiği gibi sıfır maliyetle büyük paralar kazanabiliyor musunuz ve neler yapmamız gerekiyor? Bunlar üzerine size yaşadığım deneyimleri ve öğrendiğim bazı teknikleri, internet sitelerini nerelerden faydalandık, nasıl satış yapabiliriz? Bunlar üzerine bir video hazırlamaya karar verdim. Gerçekten sıfır maliyetli mi oluyor yoksa biraz maliyet gerekiyor mu? Hemen başlayalım. Başlamadan önce aşağıdaki abone ol tuşuna basıp yandaki zile tıkladığınızda hem kanalıma destek olmuş olacaksınız hem de yeni videolardan ilk önce siz haberdar olacaksınız. Şuradan ya da şuradan gelecek olan Instagram adresinden de beni takip edebilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Evet, öncelikle benim size tavsiye edeceğim kendi tişörtlerinizi tasarlayabileceğiniz ve size değişik satış kanallarıyla adapte olabilecek bir internet sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu siteyi bulana kadar birçok siteyi araştırdım, satış teknikleri, fiyat performanslarına baktım. Benim deneyimlerime göre en kalitelisi Printify. Dünyanın değişik ülkelerinde baskı yaptırabiliyorsunuz. Fiyat aralığı değişik şekillerde size sunuyor. Amerika'da 9 dolarsa Almanya'da belki 8 dolara tişört yaptırabiliyorsunuz. Hedef kitlenizi belirliyorsunuz. Hedef kitleniz neresiyse ona göre print baskılarınızı yaptırabiliyorsunuz. Eğer siz de tişörtlerinizi tasarlayıp ya da tişört dışında şeyler de veriyor Printify için. Birazdan göreceğiz, bir sürü değişik şeyleri kendi tasarımlarınızla yaptırıp satabiliyorsunuz. Bu işe başlamadan önce benim tavsiyem size ne yapmak istediğinize karar verin. Kendi koleksiyonunuzu ya da tasarımlarınızı oluşturun. Elinizde bolcana tasarımınız olsun ki bu tasarımlarınızda nerede yapabilirsinizle alakalı bir internet sitesi de önereceğim. Gerçekten çok faydalı ve benim çok uzun zamandır faydalandığım bir internet sitesi. Tasarımlarınızı hazırlayıp bu işe gireceğiniz andan itibaren işinizle alakalı hem Instagram hesabı hem de TikTok hesabı açmanızda fayda var. Oradan alacağınız trafikler gerçekten çok önemli. Evet, Printify. Printify'a üye olmak çok kolay. Hesabınızda çok kolay oluşturabiliyorsunuz. Bir Google hesabınız varsa ki bu işi yapıyorsanız sıfırdan bir e-mail adresi açmanızda fayda var. Çünkü bütün gelecek e-maillerinizi tek bu işe adamış olduğunuz bir e-mailden takip etmeniz daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Printify'a girdikten sonra gördüğünüz bu ekran çıkıyor. Start for free dediğinizde hemen size hesap oluşturuyor.
Evet, buradan Google hesabınızdan direkt üyeliğinizi başlatabiliyorsunuz. Ve size bazı sorular soruyor. Bunlar çok önemli şeyler değil. Ne için yapacağınıza, neler planladığınıza dair bir anket gibi düşünebilirsiniz. Bunları eğer İngilizceniz yoksa Türkçeleştirebilirsiniz bu şekilde. Türkçe diline çevir diyorsunuz. İşte size ne yapmak istediğinizi, sizi nasıl tanımlayacağınıza dair sorular soruyor. Zaten 2, 3, 4 tane falan. Bunları kendinize göre işaretleyip geçebilirsiniz. Size en iyi ne tanımlar? İşte Facebook ve Instagram reklamı dedim ben. Şimdi burada size hemen tasarıma mı başlamak istiyorsunuz? Yani siz tasarımlarınızı yapıp bir yerde mi satacaksınız? Yoksa kendinize ait sadece, sadece müşteri olarak mı bir şeyler yapmak istiyorsunuz? Onu soruyor. İsterseniz de yapacağınız ürünlerin bir ön siparişini verip yapmış olduğunuz dizaynın nasıl bir tişörte basıldığını görmek istiyorsanız bunun da bir ön siparişini alıp adresinize gönderebiliyorlar. Biz ama direkt özel ürününüzü tasarlayınla başlayacağız. Ortadaki de Printify'a mağazanızı bağlayın. Henüz mağazamız açık değil. Ben ilk olarak tasarlamayı göstereceğim. Şimdi tasarla diyoruz. Ben buradan İngilizcesini kullanacağım. İsterseniz dediğim gibi Türkçeleştirebilirsiniz de. Şu anda sizin yeni mağazanız. Mağaza adınızı kendiniz verebilirsiniz. Şimdi burada bize sunduğu bazı şeyler var. İşte erkek kıyafeti, kadın kıyafeti. Ben erkek kıyafeti seçtim. Tişört seçeceğim. Ve burada da bestsellerlar en çok satışı yapılan ürünler ve fiyatları da diğerlerine göre biraz daha ucuz. Aşağıya doğru birçok değişik seçenekleri var. İstediğiniz tişört seçeneklerini kullanabilirsiniz. İlk baştakini seçiyorum. 7.12 Amerikan dolarından başlayan bir tişört. Ve burada da size mock-up'ını gösteriyor. Ürün mankenleriyle birlikte yapmış olduğunuz dizaynın nasıl gözükeceğini gösteriyor. Ve aşağıda da bu baskınızı hangi firmaların yapacağını seçiyorsunuz. İşte Kanada'dan var ve buradaki yıldızlarda onların almış olduğu şeyler, nasıl derler, başarı yıldızları. Mesela bu tişörtü Kanada'da bastırabilirsiniz. Amerika Birleşik Devletleri'nde bastırabilirsiniz. Aşağıya doğru gittiğinizde işte Avusturya, Litvanya, birçok değişik ülkede baskı yaptırabilirsiniz. Burada da üretim süreleri var. İşte Kanada'da yaparsanız 1.48 gün sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaparsanız işte 2.27 iş gününde size bu işi veriyor. Ama Kanada'nın nakliye ücreti 6.59, Amerika'nın 4.35. Bütün bunları gözde önünde bulundurmanız lazım ve renk seçenekleri de var. Bu renk seçeneklerine de bakmanız lazım.
Biz Amerika'dan başlayalım. Bu herkes kendi müşteri odaklanacağı yere göre değişiklik gösterebilir. Siz daha size uygun olan yerleri seçebilirsiniz. Burada size ön baskı, arka baskı ve boyun içi etiket seçenekleri sunuyor. Ve ben cihazımda tasarladığım bir tasarımı bu baskı üzerine, tişört üzerine baskısını göstereceğim. Şimdi tasarımımı ekle dedik ve ben tasarımlarımı vektör olarak kaydettiğim için baskı çözünürlüğü çok yüksek. Normalde tişörtlerde kaliteli baskı yapabilmek için baskı DPI'nin 300 DPI olması gerekiyor. Ama vektörde çözünürlük çok daha kaliteli olduğu için ben vektörel dosyaları daha çok tercih ediyorum ve vektörel dosya yapacak olan internet sitesinde birazdan size göstereceğim. Ön tarafa yapacağımız baskı dizaynımı yerleştirdim. Çözünürlüğümü görüyorsunuz, vektör. Burada hem elle ayarlayabiliyoruz hem de buradaki genişlik ve boy uzunluğundan rakamlarla da istediğimiz yere yerleştirebiliyoruz. Ön tarafa yerleştirdik. Buradan da ortala, sağa yanaştır, sola yanaştır, yukarıdan aşağıya ortala, yukarıya yanaştır ya da aşağıya yanaştır diye seçebiliyorsunuz. Şimdi bir ön izleme yapalım. Renkler de burada 16 renk sunmuş. İstediğiniz renkleri de seçip nasıl göründüğünü görebilirsiniz. Hangi renkleri kullanmak istiyorsanız onları da buradan seçiyorsunuz. Eğer renklerin stoklarında problem varsa zaten size olmayacağını söylüyor ama çok da büyük problem değil. Ben bu renkleri seçtim. Şimdi ön izleme yapıyoruz. Ve ön izlememizde de hazır mockup'taki bir görseli veriyor. İşte tişörtümüz basıldığında bu şekilde gözükecek. Arkaya da bir baskı yapalım. Hemen Add Design'dan ekliyorum. Bir şeyi yüklediğinizde, bir dizayn yüklediğinizde direkt kütüphanenizde bu dizayn gözüküyor. Tekrar tekrar yüklemenize gerek yok. Oradan tekrar seçebilirsiniz. Ön baskıyı yaptık. Şimdi arka baskıyı ayarlıyoruz. Ve bunu da ön izlemesini yapalım. Arka baskı da bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunu kaydediyorum. Projemi kaydediyorum. Ve bu beyefendiyi seçiyorum. Görselin başlangıcı olarak. Burada da başlık var. Başlığı satacağınız mağazadaki diğer örneklere göre değiştirebilirsiniz. Burada renk seçenekleri, fiyatları ve ortalama maliyet ve kar marjınızı gösteriyor. Burada maliyeti 17 dolar ama 28 dolara satacaksınız. 11 dolar karınız olacak. Kar marjı olarak da %40'ı işaretliyoruz. Genelde %40 ile satılıyor. Çünkü birçok komisyonlar olacak da bunu daha sonrasında yaptığınız satışlar ya da fiyat performanslarıyla alakalı değişiklikler yapabilirsiniz. Şimdi ürünümüz hazır. Başlığı dediğim gibi daha sonra da düzeltebilirsiniz. Ve bu ürünü bir mağazaya bağlamamız gerekiyor.
Aşağıda da henüz bir mağazayla bağlantınız yok. İsterseniz hemen mağazayı bağlayalım diye bir buton var. Buraya tıkladığınızda bu ürününüzü nerelerde satabileceğinize dair size bir pazar yeri gösteriyor. İşte bunlar Shopify, Etsy, Walmart, Squarespace, eBay'da olması lazım. eBay America, Wix gibi pazar yerleri. Ben Etsy'de satmayı planlıyorum. Çünkü Etsy'de bir mağazam var. Siz de Etsy'de mağazayı çok kolay açabilirsiniz. Aynı Printify'da olduğu gibi mail adresinizle üyeliğinizi yapıyorsunuz. Doldurmanız gereken yerleri doldurduktan sonra kimlik beyan etmeniz gerekiyor. Kimliğinizle beyan ettikten sonra herhalde 1-2 saat içerisinde mağazanız aktif hale geliyor. Biraz önce tasarladığınız, fiyatlarını belirlediğiniz, rengini ve dizaynı yaptığınız ürününüzü buraya gelip sadece connect dediğiniz zaman size Etsy mağazasına bağlıyor ve Etsy mağazanızdaki mail adresinizle buradan giriş yapmanızı istiyor. Etsy mağazanızdaki adresinizi burada girdikten sonra 2-3 dakika içerisinde Printify'da tasarladığınız her şey Etsy mağazasında hazır bir şekilde görünür hale geliyor. Gerçekten bu kadar kolay. Şimdi ben size kendi mağazamdan örnekler vereceğim. Evet, benim mağazamda bunlar var. Görmüş olduğunuz publish, yani yayınlanmış ürünler. Unpublish'te yayınlanmamış ürünler. Eğer ben bunun üzerine bastığım takdirde bu direkt Etsy mağazayı biraz önce gösterdiğim şekilde bağladığımız için, ki mağazam da burada gözüküyor. Hemen Etsy'deki mağazamda 1-2 dakika içerisinde bu ürün gösterilmiş olacak. Buradaki kırmızı yazılar da bir rengin olmadığını gösteriyor. Bu çok da önemli değil. Zaten sonrasında stoklarımızda yoktur diye görecekler için büyük bir şey ifade etmiyorum. Onları daha sonrasında değiştirebilirsiniz. Aşağıya doğru indiğimizde de burada birçok ürünümün olduğunu görüyorsunuz. Şimdi hemen Etsy mağazasına bakalım. Etsy mağazamda gördüğünüz gibi burada da Etsy mağazasında aynı şekilde gözüküyor. Hiçbir şey yapmadım. Sadece Printify'da tasarladım. Etsy mağazasıyla connect ettim. Birbirlerine bağladım. Ürünler anında oraya geçti ve bir tane de satış yaptım. Daha doğrusu herkes videolarda işte ilk bir haftada satış yaptım falan diyor ama ben kendi satışımı kendi kendime yaptım. Nasıl işlediğini görmek. Şurada görüyorsunuz bir sale diyor. Bunu satın aldım. Çünkü tasarladığım ürünün nasıl olduğunu merak ediyorum. Gerçekten kaliteli mi değil mi? Sonrasında da onun da videosunu hazırlayacağım. Buradan satış yapılmışlara geldiğimizde burada da şöyle bir şey oluyor. Satış işlemi gerçekleştirdikten sonra hemen şuradan göstereyim. Printify'daki satış kısmına geliyoruz. Gördüğünüz gibi Etsy'de yapılan satış 1-2 saat içerisinde Printify'a ulaşıyor. Printify'da da burada satış olduğunu görüyorsunuz. Üstüne tıkladığınız zaman da satış sonrası kontrolleri yapabiliyorsunuz. Burada detayları gördüğünüzde, açtığınızda işte ben 30 Aralık'ta bu ürünü almışım.
İkisinde üretilmiş, üçünde de kargoya verilmiş. Buradan da kargosunu kontrol edebiliyorsunuz. İşte Almanya'da bastırdığım için Almanya'daki bir kargo şirketine verilmiş ve şu anda görüldüğü üzere uçakta buraya doğru geliyor. Bunun maliyeti de Printify'dan bunun çıkış maliyeti 17 dolar. Şimdi şöyle bir şey var. Sıfır maliyet deniliyor ama sıfır maliyet aslında değil. Çünkü sizin bu tişörtü tasarlayıp satabilmeniz için aslında öncelikle Printify'dan satın almanız gerekiyor. Bu yüzden de Printify üyeliğinizi açtığınızda sizden bir kredi kartı isteyecek ve kredi kartı bilgilerini gireceksiniz. Etsy'den gelen satış emri Printify'a geldiğinde sizin kredi kartınızdan Printify bu 17 doları çekecek ve bu işlemler gerçekleşmeye başlayacak. Eğer buraya bir kredi kartı girişi yapmazsanız ürününüz yapılmayacak. Bu sizin için problem oluşturabilir. Sonrasında da Etsy'den satış yaptığım için Etsy'nin hesabımdaki Etsy hesabıma gelen para daha sonra benim banka hesabıma gelecek. Burada bir anlayamadığım bir şey oldu. Kargo ücreti kısmı Etsy hesabımda gözüktü. Satışımın tamamlanmasını bekliyorum. Yani adrese geldiğindeki süreçten sonra neler olacak? Biraz Etsy'nin satış politikası karışık, finansal kısmı biraz enteresan. Onunla ilgili de eğer merak ediyorsanız satışım tamamlandıktan sonra, yani bu tişört kendi adresime geldikten sonraki süreçlerde banka hesapları, satış komisyonları nelerdir? Onlarla ilgili de detaylı araştırıp hem de neler olduğunu görerek video hazırlamayı düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi gerçekten teknik anlamda baktığınızda çok kolay. Printify'da tasarlıyorsunuz, kredi kartınızı giriyorsunuz, Etsy'deki mağazanıza bağlıyorsunuz, ürünlerinizi mağazanızda listeliyorsunuz. Birisi satın aldığında sipariş hemen Printify'a geçiyor. Printify'daki kredi kartınızdan ödemesini alınıp baskıya veriliyor, kargolanıyor, müşteriye gidiyor. Müşteri teslim aldığında da Etsy'deki hesabınızda biriken para banka hesabınıza geliyor. Burada biraz dikkat etmeniz gereken konu, eğer bu banka hesabınıza gelecek paralar rutinleşirse, sıklaşmaya başlarsa vergi vermeniz gerekiyor. Aslında bu işlere başlamadan önce bir şirket kurmanızda fayda var. Çünkü banka hesabınıza gelen paraların nereden geldiği ve yaptığınız satışlarda göz önünde bulunduğunda ceza yiyebilirsiniz. Eğer bu işi düşünüyorsanız şahıs şirketi kurabilirsiniz ama ilk bir iki ay sadece ne oluyor, ne bitiyor, nasıl satış yapıyorum, satış yapabilecek miyim diye deneyimledikten sonra da aslında şirketinizi kurabilirsiniz ama eninde sonunda bir şahıs şirketiyle bu işe başlamanızda fayda var. Sonrasında devletten ceza yemek istemiyorsanız. Şimdilik Etsy hakkında çok böyle üstünkörü şeyler anlatıyorum. Çünkü ben de deneyimliyorum. Bu deneyimlerim sonucunda aslında belki de sonraki videolarımı gerçekleştireceğim. Şimdi size başka bir internet sitesi göstermek istiyorum. Bu internet sitemizin adı Canva. Ben uzun yıllardır Canva'yı kullanıyorum. YouTube'daki videolarımın kapaklarını Canva'da yapıyorum. Çok da faydalı ve size bedava birçok içerik Üretmenize, birçok içeriği kullanmanıza fayda sağlıyor. Bunlardan bir tanesi de tişört tasarlamak. Gerçekten burada çok güzel hazır tasarımlanmış şablonlar halinde tişörtler var. Ama Pro versiyonunda size daha çok alternatif sunuyor ve daha çok çeşitli şeyler sunuyor. Mesela burada bir Christmas tişörtü var. Gördüğünüz gibi Pro ise bunu kullanabiliyorsunuz. O yüzden ben Pro versiyonunu aldım. Aylık 99 lira gibi bir ücret ödedim. Bir ay içerisinde bunu satın alıp içindeki bütün her şeyi kullanıp çok faydalı bir şekilde istediğiniz her şeyi üretebilirsiniz ya da başka bir yerde çizdiğiniz ya da gördüğünüz şeyleri alıp bunun üzerine ekleyip buradan dosya haline getirebilirsiniz. Bunun en büyük avantajı şu: mesela Merry Christmas'ı ekledim. Bunu tişört şablonu seçtiğim için tişört baskısı olacak şekilde ayarladım ve buradan paylaşa bastığımda indir diyorum. Eğer Pro versiyonunu kullanmasaydık burada sadece PNG ya da JPEG olarak indirecekti ama Pro versiyonunu aldığımız için SVG vektörel olarak indirmemize fayda sağlıyor ve arka tarafı da şeffaf arka plan yapıyoruz. Bu sayede çok kaliteli baskı halinde istediğiniz şekilde tasarladığınız ürünü çok kaliteli baskı yapmanızı sağlıyor. Ve bunu indir dediğimde de indiriyor ve burada size istemediğiniz kadar da değişik alternatif şeyler sunuyor ki ben bunları kullandım ve şurada olacaktı. Ve bu gördüğünüz bütün tasarımları buradan yaptım. Gerçekten çok faydalı bir site. Aynı zamanda başka işlerinizde Instagram storyleri, YouTube hikayeleri, Instagram hikayeleri, Instagram paylaşımları alakalı çok fazla seçeneği var. En önemlisi vektör olarak indirip arka planı şeffaflaştırıyorsunuz. Diğer türlü birçok değişik program kullanmanız gerekirdi. Aylık 100 lira da hiçbir şey değil. Bunu tavsiye ediyorum. Burada gördüğünüz gibi hazır tişört şablonu var. Tekrar açalım. Başka şeyler var mı? İşte istediğiniz ne varsa burada tişört şablonları ara deyip buraya yazdığınızda bir sürü değişik alternatif size sunuyor. Mesela anneler günü diyelim gibi istediğiniz şeyleri seçebilirsiniz. Bunu aşırı tavsiye ediyorum. Gerçekten çok faydalanacağınız bir site. Şimdi bir diğer sitemizde bahsetmiştim ya başta, bir Instagram hesabı ve TikTok hesabı açın. Çünkü tasarladığınız, baskıya verdiğiniz ürünlerin görsellerini bir yerde tanıtmanız lazım ve o tanıtımla kendi mağazanızın linklerini koyup bir trafik çekmeniz gerekiyor. Etsy'de reklam da verebilirsiniz ama böyle daha bedava, ücretsiz bir yol varken TikTok'ta paylaştığınız videoları birçok insan görebilir. Bence TikTok ve Instagram'dan trafik elde etmek hem bedava hem de daha keyifli olabilir. Şimdi Placeit diye bir internet sitesi var. Burada mockup, yani tasarladığınız ürünleri canlı mankenler üzerinde giydiren ve bu giydirmeleri de dosya halinde indirip paylaşabileceğimiz bir site. Buradan free t-shirt mockup dediğinizde size Bunları veriyor. Bunlar free olarak indirebilirsiniz. Mesela şu arkadaşı seçelim. Şimdi örnek yapacağım. Burada hem şapkaya yaptığınız tasarımı ekleyebilirsiniz hem de tişörte. Şimdi buradan bir daha önceden yüklemiştim ben. Şu Azerbaycan'ı koyalım. Tişörte de bir tane level up yapalım. Evet, gördüğünüz gibi şapkaya kendi tasarımımızı ekledik. Tişörte de ekledik. Yani bunu Instagram'da paylaşabiliriz, TikTok'ta paylaşabiliriz. Bununla alakalı birçok başka free olarak verdiği şeyler var. Ama ben burada ücretli pro versiyonu almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ben aylık ücretli versiyonunu aldım. Size free olarak sadece görsel veriyor ama pro versiyonunu aldığınızda videolar da yapabiliyorsunuz. Hareketli görsellerin üzerine kendi tasarımlarınızı ekliyorsunuz ve o tişörtün sanki basılmış halde insanların üzerine nasıl görüldüğünü gösteriyor. Bu hani Reels videoları yapabilirsiniz, TikTok'ta değişik videolar yapabilirsiniz ve tanıtımınız için çok güzel olabilir. Aynı zamanda Etsy'de mağazanızdaki görsellerin altında video ekleme kısımları var. Orada da bu videoları ekleyerek mağazanıza gelen insanlar yapmış olduğunuz tasarımların gerçekte üzerinde insanların nasıl olduğunu görebilirler. Bunun da yaklaşık olarak bir 14 dolar aylık bir üyeliği vardı. Mail attım. Türkiye'de yaşadığımı, doların yüksek olduğunu, o yüzden aylık alamadığımı, bu konuda bana yardımcı olur musunuz diye bir mail attım. Eğer İngilizceniz yoksa Translate'ten Türkçe yazıp İngilizceye çevirebilirsiniz. Ve hemen bana bir indirim yaptılar. Yaklaşık olarak bir aylık versiyonunu aldım. 200 lira ve bir ay boyunca da bunu kullanıp bütün tasarladığım videoların görsellerini, işte hem hareketli hem hareketsiz görsellerini hazırlayacağım. Burada da favorilerim var mesela. Favorilerimi ekledim. Birkaç örnek göstermek istiyorum size. Özellikle hareketli olanlarda mesela şunu seçerim. Bu bir hareketli versiyon. Gördüğünüz gibi buradan hemen, dediğim gibi bunda da Printify'daki gibi eğer bir kere yükleme yaptıysanız sonrasında tekrar yüklemenize gerek yok. Hemen kütüphanenizde bulunuyor. Buradan tişörtümü ayarladım. Buradan da renk seçebiliyorum. Şu anda mesela ben şu rengi çok beğeniyorum. Buna güzel gidiyor. Evet. Ve buradan da Play All dediğinde hemen hazırlıyor. Bir iki dakika sürüyor bu. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi görselimiz açık. Hazır giyinmiş ve bu tasarladığınız tişörtün hazır birisinin üzerine nasıl durduğunu gösteren güzel bir görsel videosu oldu. Bu renkleri buradan değiştirebiliyoruz. Biraz önceki gibi aşağıda download kısmına bastığınızda indiriyor.
Mail olarak, yani bu siteye mailinizle bağlandığınız için indirilen videoyu mail adresinize gönderiyor ve oradan çok rahatlıkla hemen 2 dakikada indiriyorsunuz. Bunun gibi birçok video hazırlayabilir ve bunları Reels videolar yapıp TikTok'ta değişik müziklerle videolar yapıp paylaşabilir. Linklerinize koyabilir. Oradan takipçi kazanıp trafik elde edebilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi Etsy'deki mağazanızın altında açıklamalardaki video kısmına koyup gelen ziyaretçilerinizin bu tişört işte görselini görüyorum ama canlı olarak nasıl giyildiğinde gözüküyor diye merak ettiklerinde o videoları görebilirler. O yüzden gerçekten çok tavsiye ediyorum. Dediğim gibi indirim alabilir ve bir ay boyunca bunu kullanabilirsiniz ve bir ay içerisinde tasarladığınız bütün görsellerinizin videolarını yapacağınız işte hem canlı görseller hem de cansız görseller olarak ayarlayabilirsiniz. Bunları indirerek değişik günlerde hem Instagram'da hem TikTok'ta paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda Etsy'deki görsellerinizi değiştirip bunları da koyabilirsiniz. Gerçekten en azından mağazanızın biraz daha böyle renklenmesine fayda sağlamış olursunuz. Evet, dediğim gibi bu maceramda benim kullandığım tişörtlerimi tasarlarken ya da başka yerde tasarlayıp vektörel olarak indirmek için kullandığım Canva, ki Canva çok bana fayda sağladı. Hazır şablonları sayesinde de istediğiniz her şeyi tasarlayabiliyorsunuz. Vektörel olarak indirip gerçekten kaliteli bir baskı elde edebileceğiniz görselleriniz oluyor. Printify'da tasarlıyorum. Printify'da tasarlama arayüzü de çok kolay ve rahatlıkla çok bilgisayar kullanmayı bilmeseniz de sağlıklı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Placeit'te de tasarladığım görsellerin nasıl olduğunu gösteriyorum. Dediğim gibi bunun için de bir indirim alıp bir aylık kullandım. Kafamda tasarladığım bütün her şeyi bu bir ay içerisinde hem görsellerini hazırlayacağım, hem Printify'da baskı haline getireceğim, hem de buradan videolarını hazırlayıp paylaşım haline getireceğim. Ve yeni açtığım Instagram hesabında ve TikTok hesabında bunları paylaşarak en azından Etsy mağazama trafik kazandıracağım ki bu sayede TikTok ve Instagram'daki Reels'lerim sayesinde aslında bir trafik de sağladım. Onu da şuradan göstereyim. Bir satış yapmışım ki bu satış benim satışım. 14 dolarlık bir satış. Aslında bu 19 dolar olması gerekiyordu. 6 dolarlık kargo ücretini göstermiyor. Onu dediğim gibi kargoyu teslim aldıktan sonra tekrar bakacağım ve bununla alakalı da eğer isterseniz daha detaylı bir video hazırlamaya çalışırım. Ben de dediğim gibi öğrendikçe ve deneyimledikçe bir şeyleri sizinle paylaşabilirim. Bu 343 görüntüleme ve 287 ziyaret TikTok ve Instagram hesabım sayesinde gerçekleşti. Birkaç değişik sayfaya da yazdım. Storylerimi, paylaşımlarımı paylaşmalarını istedim. Oradan gören insanlar da gelip mağazamı ziyaret ettiler. Bu bir trafik oluşturdu ve bundan sonraki yapacağım şeylerde de eminim ki belki de ilk gerçek satışımı gerçekleştireceğim. Bunu bilmiyorum. Zaman gösterecek. Zaten her olay hakkında da değişik videolar hazırlamayı planlıyorum. Dediğim gibi sıfır maliyetle mi? Bana sıfır maliyetli olmadı. 100 lira Canva'ya verdim bir aylık. 200 lira da Placeit'e verdim. 300 lira. Bir de tişörtümün baskısını yaptırdım. Çünkü elimdeki ürünün ne olduğunu merak ediyorum. Etsy'deki Şeylerde satış yapan ürünlerde bazılarını gördüm. Baskı yaptırdıkları görsellerle aldıkları sonuçlar gerçekten rezalet. Böyle bir şeyle karşılaşmak istemediğim için kendi tişörtümü Etsy mağazam üzerinden aldım ki mağazamda da bir satış olsun, en azından bir hareket gözüksün diye. O da yaklaşık 400 lira falan oldu. Şu anki maliyetim benim 700 lira. Ama bunun sonrasında neler olacak? Biraz istikrarlı olmak lazım. Bu işe giriyorsanız istikrarlı olmanız gerekiyor. Böyle bir haftada bir sürü satış yapacağım, işte bir ayda 100 tane satarım falan gibi düşünmemeniz gerekiyor. Çünkü o kadar çok mağaza ve o kadar çok tasarım var ki birbirlerine çok benzeyen şeyler biraz değişik. Kendinize ait niş işler yapmanız lazım. Hiçbir şey yapmıyorsanız da niş iş olmasa bile, yani insanlar tişörtlerin üzerine yazılar yazıp şöyle bunun gibi çizgiler çizip bile satışlar yapıyor. Sadece istikrarlı ve düzenli bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Ben şuna inanıyorum. Bir iş için her gün en az 1 ya da 2 saat uğraşsanız o konu hakkında muhakkak başarılı olursunuz. Ama en az bir 6 ayınızı bu işle uğraşmanız gerekiyor. Sonrasında zaten bir şekilde devam ediyorsunuz. Satışlarınız geliyor, gelir kaynağınız yükseliyor ve bu gelir kaynağınızı da iyi idare etmeniz gerekiyor. Şimdilik deneyimlerimin son noktasındayım. Dediğim gibi kargom gelsin, ürünümü açayım ve geldiğinde de zaten bununla alakalı bir video çekeceğim. Eğer siz de bu işe girmek istiyorsanız, bu konuda merakınız varsa ve bu deneyimim size fayda sağlayacaksa gerçekten çok sevinirim. Merak ettiğiniz konularda da yorum olarak yazabilirsiniz. Kullanımla alakalı ya da istediğiniz bir şey varsa Canva'da nasıl yapıyorum ya da Printify'da baskı süreçleri, bunlarla da ilgili isterseniz ayrı ayrı videolar çekebilirim. Deneyimledikçe daha iyi şeyler anlatabileceğimi düşünüyorum. Tişörtüm geldiğinde ilk satışımın ürününü sizlerle paylaşmak üzere diyorum. Umarım siz de bu işe girersiniz. Umarım bu deneyimlerim de hepinize fayda sağlamış olur. Yeni yılın hepimize sağlık, mutluluk ve bol gelir getirmesini diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.